kırkıncı haftanın sonunda anne vücudunda olağanüstü bir durum gözlemlenmeye başlar. kırk haftadır aziz bir misafir gibi büyük bir özenle beslenen ve korunan bebeğe karşı büyük bir reddediş başlar anne vücudunda. Anne rahmindeki kaslar kasılarak bebeği dışarı atmaya çalışır. İşte tam bu sırada bebek ayak hareketleriyle dönerek kafasını dışarı doğru yöneltir. Büyük sancılar verilerek kasılmaların arttığı anne rahminde amniyon kesesi yırtılır. Kasılmalar şiddetlenerek bebeği dışarı atar. Kısa bir süre sonra plasenta da dışarı atılır. Kasılmalar ve sancılar durur. Bu işlemler devam ederken annenin süt bezleri de uyarılarak memelerin sütle dolması sağlanır. Anne karnında emme refleksi kazanmış olarak dünyaya gelen bebek zorlanmadan emmekte ve yutkunmaktadır. Bebek dünyaya gelir gelmez ilk defa hava ile karşılaşmaktadır. Bir cihazın fişinin elektrik prizine takılır takılmaz çalışması gibi akciğerler çalışmaya başlar ve ömür boyu kesintisiz olarak çalışmasını sürdürür. dokuz ay on gün yani kırk hafta tamamlandığında doğum olayının gerçekleşmesi için döl yatağı kasları kasılarak bebeği dışarı atar. Tam bu sırada hipofiz bezi prolaktin adlı bir hormon salgılayarak süt bezlerine gönderir. Bebek dünyaya geldiğinde annesinin memelerini bütün ihtiyaçlarını eksiksiz olarak karşılayan süt adlı mucize ile dolu olarak bulur. Canlı organizmadaki her olay ve her hormonun en ufak bir zaman kaymasına meydan vermeden zamanında salgılanması bilim dünyasını canlı organizmalarda mutlaka biyolojik bir saat vardır fikrine götürdü. Ancak bugüne kadar kimse ne biyolojik saatin kendisini ne de yerini gösteremedi. Umarız ki bu dakik zamanlama mekanizması en kısa zamanda tespit edilir. Zira her yeni keşif hem insan mutluluğuna hem de yaratıcıyı tanımak, bilmek demek olan marifetullah yolunda büyük katkılar sağlar bize. Bilimin bugün geldiği nokta günümüz insanına bu yönde büyük şans tanımaktadır. Öyle ki eser sahibi için eseri, sanatkar için sanatı incelemek bilinen en isabetli yoldur. O kadar ki Kur'an-ı Kerim'de sadece sure isimlerine baktığımızda bile sanki kainat müzesindeymişiz gibi hissederiz kendimizi. İşte bazı surelerin isimleri. Ra'd, gök gürültüsü. Nahl, arı. İsra, gece seyahati. Kehf, mağara. Nur, ışık. Neml, karınca. Zariyat, rüzgarlar. Necm, yıldız. Kamer, ay. Hadid, demir.
İnsan, Büruç, burçlar, Fecr, tan yeri ağarması, Şems, güneş, Duha, kuşluk vakti, Leyl, gece, Alak, kan pıhtısı, Fil, Bakara, inek, En'am, ehli hayvanlar, Tin, incir, Ankebut, örümcek.